Ankara Teknofest'te özel olarak otuz Ağustos'ta Pardus yirmi üç ana sürümünü çıkardık. Burada kullandığımız Linux çekirdeği çok yeni çekirdeklerden bir tanesi. Orada gelen birçok yeni özellik var. Bunun yanında kullanıcıların masaüstü ayarlarını yönetebilmeleri için bir Pardus karşılayıcı yazılımımız var. Burada bütün ekran özelliklerini, kullanıcının kolayına gelecek bütün özellikleri yönetmeleri, değiştirmeleri mümkün. Ayrıca GNOME arayüzünde arayüzü daha önce kullandıkları diğer işletim sistemlerine benzer hale getirmeleri mümkün. Kendi tercihlerine göre güç yönetimi, ışık ayarları gibi birçok özelliği kolayca yönetmeleri mümkün. Yüzlerce kütüphane var bir işletim sisteminde. Bugün iki kütüphanede güncelleme var. Bunları sisteminize yükleyebilirsiniz. Asıl yeniliklerden bir tanesi güncellemelerin yüklenmesinde yaşanan sıkıntıları gidermek üzere yaptığımız çözümler oldu. Böylece eski sürümlerden yeni sürümlere geçişinizi ve sisteminizi güncel ve güvenli tutmanızı çok daha kolay ve yönetilebilir hale getiriyoruz. Açık kaynak teknolojiler aslında hem yazılım teknolojileri ile ilgili bilmediğimiz şeyleri öğrenmemize hem de beğenmediğimiz şeyleri değiştirebilmemize olanak tanıyor. Bu açıdan çok önemli. Bir de tabii siber güvenlik boyutu var. Bu yazılım teknolojilerinde, açık kaynaklı teknolojilerde biz yazılımın içinde olan bütün kütüphaneleri denetleyebiliyoruz. O kütüphaneleri değiştirebiliyoruz ve o kütüphaneler içerisinde güvenlik denetimlerini sıkılaştırabiliyoruz. Bunun yanında teknolojide sınır tanımama imkanımız var. Sadece uygulama katmanında kalmak zorunda değiliz. Donanımla uygulama arasındaki her şey bizim kontrolümüzde. Biz bunu teknolojide ve işletim sisteminde üretici olmak olarak tanımlıyoruz ve bu yönüyle çok önemsiyoruz. Bizim en büyük kullanıcımız da Milli Eğitim Bakanlığımız. Etkileşimli tahtaların şu anda yaklaşık dörtte birinde yüz elli beş bin tahtada kullanılıyor ve önümüzdeki dönemde tüm etkileşimli tahtaların Pardus Etap yüklü olmasını hedefliyoruz. Kendi kurumumuzda kullanılıyor. Strateji Bütçe Başkanlığımızda hem sunucularda hem kullanıcı masaüstlerinde kullanılıyor. Diyanet İşleri Başkanlığımızda, Sağlık Bakanlığımızda, Milli Savunma Bakanlığımızda, İSKİ'de, özel sektörümüz dahil birçok önemli projede kullanılıyor. T U G Gözlem Evi'ndeki gözlemevi teleskoplarını yöneten bazı bilgisayarlarda kullanılıyor. Aklınıza gelebilecek birçok şeyde kullanılıyor.